Her şey bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Bursa'nın kalbinde, Hanlar bölgesinin hareketli çarşısında başladı. Balkanlardan Anadolu'ya uzanan bir göç yolculuğunun ardından genç bir elin, Mehmet'in çeliğe dokunuşuyla. Yahya Usta'nın yanında yeşeren bir çıraklık. Sadece çeliğe şekil vermeyi değil, bir zanaatın ruhunu, dürüstlüğü, temiz işin değerini öğrendiği yıllar. Ustasından devraldığı bir mirastı. Sadece çelik değil, ilham veren bir ahlaktı. Usta yetiştiren anlamına gelen Pirge soyadıyla taçlanan bir adanmışlık. Nesilden nesile aktarılacak bir kıvılcım doğmuştu. Babadan oğula geçen ustalık ateşi İsmail Pirge ile büyüdü. Fevzi Pirge ile yeni ufuklara yelken açtı. Pirge'nin keskinliği sınırları aşmaya başlamıştı bile. Sonra dördüncü kuşak Mehmet Pirge, dedesiyle pişen tecrübesi ve yenilikçi ruhuyla bir hayali gerçeğe dönüştürdü. Gelenek teknolojiyle buluştu. Türkiye'de ilkler yaşandı. Makineler zanaati güçlendirdi, robotlar hassasiyeti artırdı. Bursa bıçakçılığı yeni bir çağa giriyordu. Artık Pirge sadece bir atölye değil, profesyonellerin güvendiği bir markaydı. Mutfakların kalbinde, usta şeflerin elinde, sofralara lezzet katan her dokunuşta. Bugün seksen ülkeye uzanan ihracat ağıyla dünya Bursa'nın keskin mirasını tanıyordu. Ve hikaye yeni bir fabrikayla büyümeye devam etti. Tek bir çatı altında toplanan operasyonlar, son teknoloji yatırımlar, çevreye saygılı üretim. Her adımda daha keskin, daha güçlü, daha sorumlu. Bugün yüz yılı aşkın birikimle yılda beş milyon kez mutluluk üreten büyük bir aileyiz. Dokunduğumuz her hayata, her sofraya, her zanaata keskinlik ve güven katıyoruz. Çeliğe ruhunu veren asırlık miras, Pirge. Keskinlik, paslanmazlık ve tasarım mükemmelliğinin adı.